Bitcoin'lere nasıl bakılıyor? Bir devlet koruması ya da bir yasa olarak herhangi bir yasa var mı? Alman vatandaşları bu kripto paraya rağbet ediyor mu? Yani böyle bir koyup 10 almak isteyen tipler var mı? Borsa kuranlar var mı? Bunun bir usulü, adabı, muaşereti nedir ya acaba? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. Almanya öncelikle regülasyon ülkesi. O yüzden Almanya'da regülasyon olmaması tuhaf olurdu. Fakat bu konuda biraz geç kaldı Almanlar da. Tüm dünya gibi aslında. Şimdi isterseniz ilk sorunuzdan başlayayım. Bitcoin'e ya da işte kripto paralara nasıl bakılıyor dendiğinde. Bundan 4-5 sene evvel şirkette öğle yemeğinde aramızda tartışıyorduk. Acaba yatırım yapılsa mı? Ne düşünüyorsunuz diye. Almanlarda da rağbet var kripto paralara açıkçası. Fakat Almanlar çok temkinli insanlar oldukları için zannediyorum Türkiye ile mukayese edildiğinde daha azdır talep diye düşünüyorum. Ama yatırılan paralar da yüksek meblağlarda oluyor. Fakat şimdi Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde geçenlerde bir açıklama yaptı ve şöyle bir şey söyledi. Kripto paraları Almanya'da da aslında tüm dünyada da kara para aklamak için kullanılıyor. Bu yüzden de daha sıkı denetime ihtiyacı var dendi. Avrupa'da biliyorsunuz bununla ilgili çalışmalar yapılıyordu. Şimdi regülasyona gelecek olursam 1 Ocak 2020 tarihi itibariyle kara para aklama konusunda bir regülasyon revize edildi. Bu EWR ülkeleri dediğimiz Avrupa Ekonomik Alanı olarak tercüme ettim ben bunu Türkçe'ye. Bu içerisinde işte Yunanistan'ın, Bulgaristan'ın, Fransa'nın, Almanya'nın olduğu, Avrupa Birliği ülkelerinin olduğu bir çatı olarak düşünün. Burada bazı ekonomiyle ilgili regülasyonlar yapılıyor ve kara para aklama ile ilgili regülasyonun bir tanesi revize oldu. Ve bu revize olan kara para aklaması durumuna Almanya ilk olarak, Avrupa'da ilk olarak kripto paralarının tanımını aslında yasaya aldı. Şimdi kripto parayı denetleyebilmek için, daha doğrusu bu kripto para alım satımını denetleyebilmek için öncelikle yapılması gereken şey yasaya alınmasıydı. Çünkü yasada bariz bir şey olması gerekiyordu. Bu bugüne kadar yoktu. Artık bu yasaya girdiğinden dolayı Finans Enstitüsü adı altında, çatısı adı altında artık var. Biraz teknik konuşuyorum ama daha az teknik konuşarak anlatmaya
Evet, daha sade, daha sade, daha sade. Yani rağbet var mı sonuç olarak? Bir evet, Almanya kurallar bütünü daha fazla yasa yapılması isteniyor anladığım kadarıyla. Peki Alman vatandaşları bu sürece rağbet ediyor mu?
Şimdi şöyle Evet ama şöyle aslında biliyorsunuz bir banka açılırken lisans alması gerekiyor. Almanya'daki BaFin diyoruz. Türkiye'de bunun karşılığı BDDK. Yani banka lisansını alırken BDDK'ya talepte bulunuyor. Bir onay gerekiyor ve bütün orada yapacakları işlemleri de bu lisansı alıyorlar. Şimdi Almanya'da bu kripto paralarını saklayan o şirketler ya da alım satımını yapan o şirketlerin hepsi lisansa tabi tutuldu.
Yani bir lisans alacaklar ve bu lisans sonucunda da işte KVG dediğimiz birkaç böyle yasalar var. Onlara tabi tutulacak. Bunların başında da nedir kripto para? Biliyorsunuz kara para aklama konusu dedim. Neden kara para aklama bu kadar söyleniyor? Çünkü siz kripto parayı birinden birine gönderirken, bende mesela kripto param varsa ben bunu size gönderebilirim ve hiç kimsenin haberi olmaz. Oysa tüm dünyada bütün bu para akımı kontrol altında bankalar aracılığıyla. Şimdi bunu da önlemek için lisans alınıyor ve bu lisansa kim kime para gönderiyor, nereye satılıyor, bunlar mercek altında tutulacak ve olası bir durumda mesela oradakiler şüphelenirse, herhangi bir para aklama durumu söz konusu olursa gerekli mercilere de işte müracaat edilecek, söylenecek. Burada eklemek istediğim bir şey var. Şimdi bu aslında real olmayan parayı, yani internet üzerine alınmış aslında olmayan parayı real paraya çevirebiliyor insanlar. Ve bunu çevirirken de aslında daha çok para aklama konusunda yapıyorlar. Ya da Almanya'nın da tüm Avrupa'nın korktuğu şeylerden bir tanesi de şu. Mesela Tesla bir açıklama yaptı ve dedi ki ben araçlarımı artık reel para yerine kripto parayla da satabilirim dedi. Burada da tabii vergilendirmeler nasıl olacak? O konular üzerinde regülasyonlar yapılıyor. Almanya'da bunun ilk adımlarını attı. Rağbet var Almanya'da da. Tüm dünyada olduğu gibi ama daha temkinliler diyebilirim.
Evet.
Dünya genelinde ben şöyle baktım, 9000 tane bu kripto para çeşidi alım satımı yapılıyor. Bunların birçoğu muhtemelen gelecek yıllarda batacaklardır ama sağlam kalanlar içerinden gelecek yıllarda da kalacaktır diyorum. Umarım çok teknik anlatmadan şöyle bir özet geçebilmişimdir.
Evet, çok çok teşekkür ederim. Gayet iyi anlattınız Çiğdem Hanım.
Rica ederim.
Tane tane teşekkür ediyoruz. Almanya'dan bizlere sağ olsun Çiğdem Hanım da her hafta düzenli bilgiler veriyor. Var mı eklemek istediğiniz bir şey Çiğdem Hanım?
Hayır, eklemek istediğim bir şey yok ama belki işte Cüneyt Bey her zaman söylüyor ya, Muğla'daki teyzemiz, işte başka şehirdeki teyzemiz de anlaması açısından. Bu kripto paraları gönderirken wallet denen bir alet var. Bu flash belleğe benzeyen bir alet. Bu alete sahip olmak gerekiyor. Yani bu alet üzerinden para akımı, sizde de bu wallet denen alet varsa, bende de varsa ben size istediğim gibi parayı gönderebiliyorum. İşte burada da işte devletlerin dikkat etmesi gereken konu, kim kime para gönderiyor, hangi ülkeye gönderiyor. Para aklama konusunu altına özellikle çizmek istiyorum. Evet, başka eklemek istediğim bir şey yok.
Çok teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Çiğdem Hanım. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.